Sizi.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Heyecanlıyım. Geldim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Güzel bir ödül töreni olacak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok heyecanlıyız. Çok mutluyuz. Burada beraber hem adaylarımızla hem arkadaşlarımızla bu geceyi kutlayacağız.
Hı hı. Çok da şık giyinmişsiniz. Bu çok uzun sürdü mü peki?
Teşekkür ederim. Hiç uzun sürmedi. <laughs> Çok sevdiğim, bildiğim, halihazırda beraber çalıştığım arkadaşlarımla çalıştım. O yüzden çok kısa, çok tatlı bir hazırlık sürecimiz oldu.
Hı hı. Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Çekimler devam ediyor. Zaten şu an çekimleri devam ediyor. Bir yandan yeni oyunun provasına girdim. O devam ediyor. Çalışıyoruz durmadan.
Hı hı. Peki yorucu olmuyor mu?
Oluyor ama çok seviyorum. <laughs> Sevince insana bir şey koymuyor.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, Uraz Bey'den bir destek alıyor musunuz?
Her zaman çok yakın arkadaşız. Önce evladımız, sonra bizim arkadaşlarımız. Her konuda birbirimize destek oluyoruz. Beraber çalışıyoruz da, iş de yapıyoruz. O yüzden normal.
Hı hı. Görüşmeye devam ediyorsunuz yani, herhangi bir sıkıntı yok.
Tabii ki, tabii ki görüşüyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok.
Bir şeyi okuduğumda, yazıyı okuduğumda şey demişsiniz, tekrar işte evlensem Uraz.
O haber yanlış anlaşıldı. O yani bundan 10 sene önce olsa yine aynı kararı verirdim demek istediğim bir şeydi. Bugün öyle bir gündemimiz yok. Öyle bir karar aşamasında değiliz. Arkadaşlığımızdan ve ailemizden çok memnunuz.
Evet efendim, ama yine de bu kararı bir soralım.
<laughs> Yine de.
Çocuk mu Uraz Bey mi?
Nasıl yani?
Ya hangisi için?
<laughs> Efendim?
Çocuk için mi evlenirdiniz yoksa Uraz Bey sevdiğiniz için mi?
Ya yine 10 sene olsa yine aynı tercih yapardım demek istedim. Bugün böyle bir gündemim yok.
Yok mu?
Yok.
<laughs> Peki efendim.
<laughs> Yok. Böyle bir gündemim yok. Bir başka şekilde sonra yine aynı cevap vereceğim.
Tamam o zaman onu soruyu bitiriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Yıllardır Anıl gerçekten çok çalışarak, çok emek vererek bu sektör için çok güzel bir şey yapıyor. Birbirinden değerli influencerlar ki benim de yakından takip ettiğim, çok sevdiğim hem arkadaşlarım hem de böyle sevdiğim insanlar bu gece çok güzel ödüller alacaklar.
Sert.
Ben de onlarla ödül töreninden önce kısa röportajlar yapacağım. Çok sevdiğim bir kahve markası olan Nektar için.
Hı hı. Efendim geceye de çok güzel hazırlanmışsınız. Saç modeliniz de çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Kime benziyorduk?
Kaç taş var acaba? Hiç saymadım. <laughs> Oturup onu mu sayacağım? Çok teşekkürler. Saç modelinde aslında Serhan yaptı saçımı. Biz böyle ne yapalım diye konuşurken buraya biraz bunu koyalım, buraya şunu koyalım. Ben biraz çalıştığım artistlere de izin veriyorum. Makyajda da, saçta da, tasarımda da öyle. Burak Bayraktaroğlu yaptı. Çok sevdiğim insanlarla çalıştım. O yüzden kendimi çok iyi hissettim.
Özge Hanım, tatil fırsatı bulabildiniz mi bu sene?
Buldum. Ben tam Eylül'ün başında, biz Faruk Bey'le Eylül başı gitmeyi çok seviyoruz tatile. Biraz daha sakinleşmiş bir halde. Böyle küçük bir Fransa, İtalya yaptık. Geldik. Şimdi çılgınlar gibi çalışıyoruz ikimiz de.
Hı hı. Bu sefer çok yanmamışsınız ama.
Yanmadım. Faruk Bey sevmiyor. <laughs> Az bronzlaşıyorum artık. Bu kadar yeter.
İlişkiniz nasıl gidiyor efendim Faruk Bey demişken?
Çok yolunda her şey. Çok şükür maşallah. Bizde her şey yolunda.
Diyebilir miyiz? Sanki biraz andırıyor ama.
Yani diyebiliriz, başka bir sürü şey söyleriz. Audrey Hepburn'un da böyle oldu, bir sürü ismi ne oldu. Ben çok uzun süre uzun kullanmıştım. Bizim işimizde biliyorsunuz biraz yenilik ve değişiklik gerekiyor. Böyle bir şey yaptık. Çok da güzel geri dönüş aldım. Herkes çok beğendi. Ben de çok mutluyum ve çok konforlu. O yüzden uzun bir süre böyle kalacağım.
Saçları da sormak istiyorum. Bayağı bir taş var üzerinde. Herhalde bir 2 kilo falan var.
Evet. İki mi?
İkiden fazla mı?
Bavulla getirdim elbiseyi.
Bavulla mı?
Ciddi söylüyorum, çek çekle getirdim. Herhalde 25-30 kilo o sporları boşuna yapmıyoruz arkadaşlar.
Kaç kişi taşıdı efendim elbiseyi?
Ya ben taşıdım da çek çekle getirdim. Sevgili Burak'a çok teşekkür ediyorum, Bayraktaroğlu. Gerçekten inanılmaz bir ve yani bana elbiseyi yolladı, giydim, oldu. Hani prova bile yapmadık biz. Mükemmel bir elbise yapmış. Çok da mutluyum. Çok da teşekkür ederim.
Özge Hanım, hep sunuculuktasınız ama yeni projeler var mı?
Ya var ama yine sunuculuk üzerine bütün projelerimiz. İşte YouTube'umuz devam ediyor. Marka işbirliklerimiz var. Yeni büyük bir markamız olacak inşallah. Onu da yakın bir zamanda duyuracağız. Şimdi mücevher markamızın reklam çekimi olacak. Onu yakında bütün televizyonlarda göreceğiz. Heyecanla bekliyoruz.
Evet, bazı karalamalar da çıktı da buradan cevap vermek ister misiniz?
Ya o konuyla ilgili hiç cevap vermedim. Hukuki süreç işliyor zaten. Ne kadar saçma bir şey olduğunu hepiniz beni az çok tanıyan insanlar biliyordur.
Kesinlikle.
Çok şükür benim çalıştığım insanlar da çok iyi biliyorlarmış. Benim açıklama yapmama bile gerek kalmadı. Avukatım aracılığıyla bir şey yayınladık. Sonucu size ivedilikle bildireceğim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz.
Efendim yıllardır aynı kilodasınız.
Çok çok.
Hemen hemen evet.
Formunuzu yıllardır koruyorsunuz.
Evet.
İnsanlar bunun için dünya kadar para döküyorlar. Siz formunuzu nasıl koruyorsunuz?
Tek bir şey var arkadaşlar. Yani şöyle ki yemek yemeyin demiyorum tabii ki. Günde 2 öğün besleniyorum. Haftada 4 gün spor yapıyorum ve çok sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Kaçamak yapıyor muyum? Yapıyorum. Cumartesi ya da pazar günleri benim izin günüm. Tatillerim free. Döndüğümde toparlıyorum. Hayatta her şey bir denge işi. Kilo korumak da o kadar zor bir şey değil. Annemin işaretidir bu.
Evet.
O da çünkü öyle 40 kilo bir şey. O kadar.
Devamlı özel davetlerde görüyoruz sizi. İnşallah düğününüzde de sizi görmek nasip olur.
İnşallah, inşallah.
O zaman en yakın zamanda.
Çağıracağız, merak etmeyin.
Tamam.
Sağ olun efendim.
<laughs> Gelebilirseniz çağıracağız.
<laughs> Özge Hanım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir detay aslında pardon.
O zaman yurt dışı o zaman.
Biz teşekkürler. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok şükür ya. Her şey yolunda, şahane.
Hı hı.
Güzel, bütün ailem burada bugün. O yüzden heyecanlıyım.
Maşallah diyelim.
Evet.
Neler söylemek istersiniz ödül töreniyle alakalı?
Vallahi çok güzel. Bugün güzel bir gece. Benim için heyecanlı bir gece. O yüzden çok mutluyum. Bir kere annemlerin yanında böyle bir geceye şahit olmak benim için çok kıymetli. Mutluyum, keyfim yerinde ya.
Evet, anneleriniz de buradaydı ama göremedik biz onları da, sadece bir uzaktan detay atmıştık.
Evet, evet. Onlar içeride oturuyorlar. Muhtemelen şimdi önden bir teyzemle onlar konuşurlar. Küçük bir sohbet vardır. Yanlarına katılacağım birazdan ben.
Hı hı. Hazırlığı soralım. Gayet şıksınız.
Tabii ki.
Güzel bir şekilde hazırlanmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Kameralar lütfen.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki.
<laughs> Kaç saatiniz aldı?
Yok vallahi çok kısa oldu bu sefer. İnanır mısınız? Normalde benim bir saat falan sürer. Bu sefer bir 20 dakika falan. Çünkü öncesinde bir çekimim vardı. Makyajım hazırdı. Direkt giyindim çıktım.
Ha, bu sefer uzun sürmedi yani.
Bu sefer en kısa hazırlanmam olabilir. Normalde ben saatler sürüyorum. Kadın olmak zorunda.
Peki hemen kısadan bir girelim o zaman. İlişki konusuna var mı yok mu buna bir netlik getirelim önce.
Hiç getirmeyelim netlik.
<laughs> Neden?
Hiç getirmeyelim netlik. Her şey yolunda. Şimdi getirmeyelim bir şey ya.
Şükrü Bey'le dostluğunuz, arkadaşlığınız devam ediyor mu?
Tabii ki ediyor. Tabii ki.
Görüşüyorsunuz.
Tabii ki. Hiç problemimiz yok.
Hı hı. Biz şeyi göremedik, ayakkabıları veya terlikleri göremedik ama onlar önemli.
Biraz biz yani şöyle, şimdi ben hiç bize çok utanç verici ben böyle ayağıma. Şöyle bir ayakkabı giydim. Sade kullandım bu sefer.
Evet, biraz Serenay Sarıkaya terliklerini anımsatıyor mu?
<laughs> Direkt şu kadar.
İzlediniz bugün.
Yok görmedim.
Terliklerle dışarı çıkmış da bayağı bir gündem oldu Serenay Hanım.
Vallahi ben de genelde terlikle çıktığım için yani çok normal bence. Bir de yaz vakti artık sıcak şu an. Hala bile sıcak. O yüzden direkt insan rahat giyip çıkmak istiyor.
Siz normalde bu kadar heyecanlı mısınız?
Evet normalde de hep böyleyim biliyor musun?
Havaalanında karşılaştınız.
Her zaman böyleyim. Her zaman. Biraz böyle tez canlı bir yapım var benim sanırım.
Neden?
Yani böyleyim. Doğuştan böyle. Hani enerjim yüksek diyelim biz ona.
Peki var mı projeleriniz?
Evet çok güzel şeyler var. Şimdi Milano'ya gidiyorum moda haftasına. Yarın güzel bir defile temposuna gireceğiz. Yani bütün böyle Fendi, Etro, Max Mara defileleri var katılacağım. Çok heyecanlıyım onlar için. Yarın güzel bir hazırlık süreci olacak benim için.
Hı hı. Sibel Hanım, bu popülerliğiniz biraz da Şükrü Bey sayesinde oldu mu olmadı mı bunu size sormak zorundayız. Çünkü yazılan çizilenler bunlar.
Tabii ki de. Yani sosyal medya öyle bir yer ki tabii ki herkesin birbirine bir katkısı oluyor.
Etkisi var mı?
Yani bu soruya cevap vermek biraz şimdi komik oluyor tabii ki. Ben de yıllardır bu mesleğin içindeyim. Ama tabii ki sosyal medya yaptığımız için ve ilişkimiz göz önünde olduğu için o dönemde ister istemez oluyor tabii ki.
İlişkinizin devam etmesini ister miydiniz hala?
Bunlara hiç cevap vermeyeyim lütfen.
Hı hı. Peki.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Samet Bey.
Ayrıca
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
O zaman çok teşekkür ediyoruz.
Ben de öyle. Görüşmek üzere.
Heyecanla sizi bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Güzel bir gecedeyiz. Ödül töreninizdeyiz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Ödül törenindeyiz. Evet, çok güzel bir gecedeyiz. Gayet heyecanlıyım. Ben de bu gece bir ödül alacağım. Bakalım sürpriz. Göreceğiz hepimiz.
Evet efendim. Gece hazırlık nasıl sürdü? Ne kadar sürdü?
Şöyle söyleyeyim, cidden söylüyorum.
Saatlerinizi aldı mı?
Bir yarım saat 40 dakikada hazırlandım.
Bu kadar.
Evet, 40 dakikada hemen makyaj saç, bir de giyindim. Böyle geldim. Yani çok öyle uzun uzun hazırlanan biri değilim ben.
Evet efendim. Takılarınız gözümüzü alıyor ama orijinal. Gerçek mi gel?
Evet, çok sevdiğim bir tasarımcı arkadaşım var, Müge Ünal, onun takıları. Çok severek taktım bu gece için.
Bence Bülent Hanım bunu görmesin.
Öyle mi?
Kıskanır.
Çok mutlu oldum beğenmene. Teşekkür ederim.
Efendim tek taşı gördük mü? Görmedik. Ha gördük evet.
Yok, bir sürü yüzük var şu an elimde ama
Ama tek taşımız bu mu oluyor? Evet. Ona da hayırlı olsun diyelim efendim.
bunlara hiç girmesem olur mu?
Girmeyelim efendim.
Bugün çok güzel bir gecedeyiz.
Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor efendim?
İyi gidiyor.
Güzel, her şey yolunda şu an. Ama tabii ki çok zor bir süreçten geçiyorum.
Evet.
İnşallah en kısa sürede bitecek her şey.
İnşallah diyelim de bu zorlu süreci birazcık da anlatırsanız, yani devamlı basına.
Yok, bu konulara hiç girmeyeceğim arkadaşlar. Gerçekten çok bu geceyi mahvetmek istemiyorum. Ben buraya çok mutlu geldim ve mutlu çıkmak istiyorum.
Peki biz de sizi mutlu görmek istiyoruz efendim. Teşekkür ediyoruz o zaman.
Teşekkür ederim.
Yeni sezonda ekranlarda görebilecek miyiz sizleri?
Var, sürprizler var, evet.
Evet, onlardan da haberimiz var zaten.
Vardı. İyi, o zaman çok sevindim.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.